Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gerçek ekmek kadayıfı nasıl yapılır onun tarifini vermek istiyorum. Birkaç gün öncesinde sizlere bahsetmiştim. Ee, gerçekten ekmeğini de kendim yaptım. İnanılmaz kolay ve çok lezzetli. Özellikle e, ekmek kadayıfı hastası olan arkadaşlarıma tattırdım. Ve inanın hazır yediklerimizle birebir aynı, hatta çok daha lezzetli dediler. O yüzden tam puan aldım. Tam e, olmuş dediler yani. O yüzden gönül rahatlığıyla sizlere bu tarifi sunmaktan mutluyum. E, dilerseniz tarifimize geçelim. E, yoğurma kabıma ilk etapta yarım çay bardağı e, ılık su ekledim. Onun üzerine bir tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum. Aslında çok hafif bir ön mayalama yapacağız. Ve bir e, yemek kaşığı da pekmez ekliyorum. E, ayırmış olduğumuz beş buçuk çay bardağı undan da bir yemek kaşığı ekliyorum. Bunları ilk etapta bir çırpıyorum şöyle. Ve bir kenarda böyle beş on dakika bekletiyorum. Güzelce çırpıyoruz ki unlar içerisinde topak topak kalmasın. Evet, mayalama on dakika bekledi. Daha sonra üzerine bir çay bardağı tekrar ılık su ekliyorum. iki adet yumurta, bir çimdik tuz ve altmış gram yumuşak tereyağım var arkadaşlar. iki yemek kaşığı da pekmez ekliyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi bütün bu malzemeleri ilk önce mikserle çırptım. Ee, tereyağınız eritilmiş olmamalı arkadaşlar ama oda ısısında yumuşak olmalı. Böyle gördüğünüz gibi mikserle çırpılacak kıvamda olması önemli. Ve daha sonra unumu ekliyorum. İki seferde ekliyorum ben arkadaşlar. Toplamda beş buçuk çay bardağı un kullandım. Ee, kullandığım çay bardağı arkadaşlar klasik yüz yirmi beş milimlik. Ee, mikser biraz e, sona doğru zorladı arkadaşlar. O yüzden e, son toparlama işlemini ben elimle yaptım. Bu tarifi de bu arada belirtmeden geçemeyeceğim. Selvi ablamdan görmüştüm ve kesinlikle denemek istedim ve iyi ki de denemişim. Muhteşem bir sonuç oldu. Bunu da belirtmiş olayım.
Gördüğünüz gibi son, e, sona doğru hamurum bayağı toparlandı zaten. E, mikserimde kalan hamurları da, e, çıkarttıktan sonra son bir kez elimle toparlayacağım ve kıvamını sizlere göstereceğim. Oldukça elastik bir hamur arkadaşlar. Ele yapışan bir kıvamda, zaten öyle olması gerekiyor. Kesinlikle daha fazla un takviyesi yapmayın. Elimle şöyle bir toparlıyorum. Ne kadar esnek, e, güzel yoğrulduğunu görüyorsunuz. Eğer ekmek kadayıfı seviyorsanız arkadaşlar bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Gerçekten özellikle Avrupa'da e, ben yani şahsen hiç denk gelmedim böyle satıldığına. Türkiye'de bile bulması çok zordu benim için. E, bulabildiğim zaman alıyordum üç beş tane. Gelince hemen derin dondurucuya atıyordum ekmek kadayıfını. Ama artık evde kendimiz yapabiliriz yani. E, gerçekten muhteşem bir tarif. Hamurumuz gördüğünüz gibi bu kıvamda. Oldukça elastik. Ama ele de yapışan bir kıvamı var. Bu gayet normal. Şimdi üzerine streçle kapatıp kapalı fırına veriyorum ve biraz mayalanmasını bekliyorum. Yaklaşık yarım saat mayalandırdım. Yeterli. Gördüğünüz gibi hafif kabarmaya başlamış. Spatula ile ilk önce bir toparlıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı harika. otuz üç otuz dört santim ebatında bir e, tepsim vardı. Onu yağladım. Böyle çeyrek çay bardağı sıvı yağ döktüm. Hamurumu da üzerine dökeceğim. Ve parmak uçlarımı böyle e, sıvı yağa batırıp hamurumu her yerine eşit bir şekilde yayacağım bastırarak. Gördüğünüz gibi çok pratik arkadaşlar. Ellerimi yağladıktan sonra katlama işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün kenarları ortada birleştirdim. Ve bu birleştirdiğim tarafı alta getiriyorum. Ve artık yaymaya başlıyorum. Sıvı yağ gözünüze çok gelmesin arkadaşlar. Bu yağ sayesinde altı da üstü de çok güzel bir şekilde kızaracak. Evet, bu şekilde yaydıktan sonra bir en az yirmi dakika e, tepsi mayasına bırakıyorum. Yine kapalı bir fırında yaptım ben bu mayalama işlemini. Hafif böyle kabarmaya başladı. Bütün tepsinin ebatında kabarmış. yüz doksan derece önceden ısıttığım fırına veriyorum. Ve yaklaşık kırk beş dakika pişirdim arkadaşlar. Son beş dakikasını da fırının en alt tabanına koydum ki altının güzel kızardığından emin olayım diye. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Fırından çıkarttım.
Ee, yaklaşık bir beş on dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekledim ve kenarlarını bir bıçak yardımıyla sıyırıp bir bezin üstüne ters çevirdim ekmek kadayıfımı. Gördüğünüz gibi altı da çok güzel kızarmış. Üstü de altı da nar gibi kızarmış. Şimdi bu ekmek kadayıfını bir gün açıkta bekletiyoruz arkadaşlar ki güzelce kurusun, sertleşsin. Ertesi gün gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kurumuş, sert, sert oldu yani. Olması gereken de bu. Aynı gün yapamazsınız. Mutlaka böyle sert, sertleşmesini beklemelisiniz. Ee, ve şimdi ıslatma e, suyunu hazırlayacağız. Bir su bardağı yani iki yüz milim suyum var. Bir yemek kaşığı da pekmez ekliyorum. Pekmez hem hafif lezzet verecek hem de rengini böyle kahverengiye dönüştürecek arkadaşlar. Bunu soğuk suyla, yani normal oda ısısındaki suyla yapıyoruz. Kaşıkla döküyorum ilk etapta. Ekmeğim kuru olduğu için e, yavaş yavaş çekecek bu suyu. Bütün suyu çekecek arkadaşlar. Hiç yani öyle endişe kalmasın içinizde. Ama bu su öyle aşırı yumuşatmayacak ekmeğimizi. Bunu da belirteyim. Asıl yumuşatacak olan şerbetimiz. Hafif tepsiyi sallayarak bütün şerbeti çekmesini sağlayabilirsiniz. Ee, tencereme, tavama daha doğrusu üç su bardağı şekeri ekledim ve karamel haline getiriyorum. Gördüğünüz gibi karıştırıyorum ki yanmasın. Karamel biliyorsunuz çok kolay yanan bir şey. Böyle güzelce rengi dönmeye başladığı anda üç buçuk su bardağı e, suyumu ekliyorum ama şekeri hafif böyle kaşıkla kaldırttırıyorum gördüğünüz gibi. Eğer bu işlemi yapmazsanız suyu e, sıçratır her yere ve üzerinize gelir. O yüzden dikkatli olun suyunu ilave ederken ve şekerimiz böyle kalıp gibi sertleşecek. Bu da çok normal. Tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayınca zaten bütün şeker erimiş olacak. Şerbetimiz hazır arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ekmeğimiz de bütün suyunu çekmiş. Şimdi sıcak şerbetimle buruşturuyorum. Gördüğünüz gibi döktüğüm anda hemen çekiyor sünger gibi. İnanın yapılışı da çok zevkli, çok kolay. Hiç gözümüzde bunca zaman boşuna büyütmüşüz diye düşünüyorum. Özellikle ekmek kadayıfı seven arkadaşlar bu tarifi kaçırmayın. Mutlaka not alıp deneyin derim. Çünkü maalesef ekmek kadayıfı kolay bulunan bir ürün değil. Ve kekle vesaire yaptığımız tarifler inanın birebir aynısını tutmuyor. Yani tamam, yalancı bir lezzet ama tatlı niyetine tüketilir. Onun da lezzeti harika ama bu gerçek ekmek kadayıfının lezzetini hiçbir tarif tutmuyor arkadaşlar. O yüzden gönül rahatlığıyla artık herkes evinde yapabilir. Ve oldukça da az malzemeli, herkesin evinde olan malzemelerle.
Bütün şerbetimi döktüm ve kenarlardaki kalan şerbeti kaşıkla böyle üzerine gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi şerbetini biraz çekti. Ben yaklaşık yarım saat beklettim arkadaşlar. Zamanım kısıtlıydı video çektiğim için. Ee, ekmeğim ne kadar genişlemiş şerbetini çektikçe görüyorsunuz. Şimdi dilimleyip sizlere içerisini göstermek istiyorum. İçerisi böyle göz göz olmuş. Bu da hamurunuzun güzel olduğunu işaret eder arkadaşlar. İçerisi ne kadar göz göz olursa o kadar başarılı bir hamur yapmışsınız demektir. Tabii dilimleme işlemi size kalmış bir şey. Ben büyük dilimler halinde servis etmeyi tercih ettim. Ve dediğim gibi özellikle ekmek kadayıfı çok seven arkadaşlarıma ikram ettim. Ee, bayıldılar yani resmen Türkiye'de hazır yediğimizle aynı, hatta çok daha lezzetli olmuş dediler. O yüzden içim rahatladı yani. Sunuma hazırlıyorum artık tepsimi. Çok hafif de olsa şimdiden görüyorsunuz iç kısmını. Son olarak üzerlerine ben birer çay kaşığı Antep fıstığı ve kaymak yerleştirdim. Sunumu oldukça orijinaline yakın olması için. İsterseniz tabii ki dondurmayla da servis edebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdi son haliyle de sizlerin karşısına çıkaracağım. Ee, inanın yumuşacık, şerbetini tam çekmiş, hiçbir yeri kuru olmayan harika bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İçerisi de göz göz. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve tabii ki Instagram'dan da takibi alabilirsiniz. Orada daha aktifim, günlük hikayeler paylaşıyorum. Ee, açıklamalar kısmına Instagram sayfamın da linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.